Tam da burada kalmıştık. Uzun bir ara oldu malum ama nihayet tekrar sizlerle birlikteyiz. Videolar çekmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ee, ve bundan sonra da bu tarz bir es vereceğimi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü süreç çok olumlu geçti. Ee, bu son videom olabilir adlı videomda neler yaşadığımı, hakkımda şikayet olduğunu İzmir Barosu'nda yapılan, bundan dolayı da baronun benden bu konuda bir izahat istediğinden bahsetmiştim. Baro ile görüşmelerimizi yaptık, neticelendirdik ve tekrar sizlerle birlikteyiz. Merak ediyorsunuzdur umarım çünkü önemli bir konu. Daha önce emsali olmadığı için yani bu tarz bir durumda baroların ne tepki vereceği de merak konusuydu açıkçası. O yüzden çok meslektaşım özel mesajlar yoluyla ulaştılar. Sürecin nasıl gittiğini, ne olup bittiğini sordular. Sadece bizim meslekten değil, e, mali müşavir arkadaşlar da e, bana süreçle alakalı soru sordular. Çünkü onların da YouTube'da kanalları var ve bilgiler paylaşıyorlar. Aynı yasaklar onlar için de geçerli. Bu tarz bir durumda baro nasıl bir duruş sergileyecek görmek istiyorlar ki kendileri de aynı durumla karşılaşırsa en azından emsal olabilsin diye. Eminim siz de merak ediyorsunuz bu sürecin neden bu kadar uzadığını, kimlerle neler konuştuğumu ve sürecin nasıl sonuçlandığını. E, hepsini anlatacağım ama sürecin nasıl geliştiğini ve nasıl sonuçlandığını anlatmaya başlamadan önce buradan Türkiye Barolar Birliği Başdanışmanı Avukat Zafer Köken abime ve İstanbul Barosu Başkanı Sayın Mehmet Durakoğlu'na da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, kırmadılar görüşme taleplerimi ve beni uzun uzadıya dinlediler. Kesmeden, bölmeden, karşı çıkmadan. Çünkü e, samimi olduğumu zaten söylemiştim size. Yani bu sürece niye başladığımı, YouTube'da neden video paylaşmaya başladığımı ya da YouTube'un, sosyal medyanın nereye gittiğini, dünyanın dijitalleştiğini, avukatlığın da bu dönüşüme ayak uydurması gerektiğini ve bu bağlamda neler yapılabileceğini, reklam yasağı yönetmeliğinin ve Barolar Birliği meslek kurallarının bu anlamda maalesef ki geride kaldığını, son yapılan değişikliğin iki bin onda olduğunu yönetmelikte, reklam yasağı yönetmeliğinde, o da internet sitesi açabilir avukatlar ve buradan bilimsel makaleler, yazılar paylaşabilirden ibaret bir değişiklik olduğunu, ama iki bin ondan sonra hayatımıza giren e, iletişim araçlarına bakacak olursak Instagram, WhatsApp, YouTube gibi şu an çok etkin iletişim araçlarının olduğunu, mevzuatın buna bir cevap veremediğini, sadece kıyas yoluyla da Ceza niteliğinde bir disiplin kararları, kararı verilemeyeceğini anlattım. Bu anlamda değişiklik yapılması gerekiyor tabii ki. Yani reklam yasağı yönetmeliği, reklam yasağı olmalı mı olmamalı mı? Yani bu ayrı bir tartışma konusu. Ee, olmalı diyenlere e, saygı duyuyorum. Olmamalı diyenlere de saygı duyuyorum. Tabii ki benim de bu konuda bir görüşüm ve düşüncem var ama şimdi onu buradan e, aktarıp sizleri sıkmak istemiyorum. Sadece değişen koşullara Barolar Birliği'nin e, ayak uydurması gerektiğinden de bahsettim. Ve çok etkin bir iletişim aracı haline geldi YouTube. Yani artık herkesin bir kanalı var. Ama herkesin. İster zengin olun, ister fakir, ister ünlü olun, ister olmayın, ister bir aboneniz olsun, ister dokuz milyon aboneli Enes Batur olun ama herkesin bir kanalı var. Ve herkesin böyle bu anlamda bir sesini duyurabileceği bir sahnesi var. Ee, böyle bir gerçeği yadsıyamayız. Buna sırtımızı çeviremeyiz. Normal geleneksel anlamda yayıncılık yapan televizyon kanalları dahi kapatarak artık YouTube'dan yayın yapmaya başladılar. Niye? Çünkü artık herkeste internet var neredeyse ve herkesin elinde bir akıllı telefon var. Herkes YouTube'a girip istediği filmi, istediği videoyu, istediği müziği dinleyebiliyor ya da istediği kişinin düşüncelerini de dinleyebiliyor. Bakınız Cüneyt Özdemir. Çok başarılı bir gazeteci ve o anlamda YouTube'da o sektörde lider denebilir. Yine aynı şekilde Türker Akıncı'dan da bahsedebiliriz. O da YouTube'u çok etkin kullanan e, televiz- televizyonculardan bir tanesi. E, bu meslek için uygun, bu meslek için uygun değil diyemeyiz. Her meslek YouTube mecrasını etkin ve aktif kullanabilir. Avukatlar ki bunu en iyi kullanabilecek mesleklerin başında geliyor bence. Buradan insanları bilinçlendirmek, bilgilendirmek, tabii ki mesleğe ve meslektaşlara zarar vermeden, meslektaşların para kazanma sahasını daraltmadan ama insanları belirli ve sınırlı dahi olsa, belli alan ve konularda dahi olsa bilgilendirmenin, bilinçlendirmenin kimseye bir zararı olmadığı kanaatindeyim. Ne görüştüm baroyla? Sağ olsun e, Sayın Başkanım Mehmet Bey e, dinlediler. Oturdum, dedim ki başkanım ben bu YouTube kanalında neler yapıyorum? Kendisi de sordu. Selçuk neler yapıyorsun? Hangi videoları paylaşıyorsun? Niye paylaşıyorsun? Kervan yolda düzelir misali çıkmadığım için ben bu yola. O yüzden bir senelik bir hazırlık süreci vardı. Evet, YouTube'da bir kanal açacağım. Buradan videolar paylaşacağım. Hangi kategorilerde olacak? Hangi içeriklere yönelik olacak? Ve reklam yasağını ihlal edecek mi, etmeyecek mi? Gelen şikayetin hangi videoya ilişkin olduğunu bilmediğim için kanalımdaki kırk beş videonun tamamını açıklama yaptım. Çünkü her bir video uzunca bir düşünme sürecinden sonra yayınlanıyor, sizlerle paylaşılıyor. Paylaşacağım video bana zarar verir mi?
Meslektaşlarıma zarar verir mi? Baroya zarar verir mi? Meslektaşlarım para kazanma sahasını ihlal eder mi, etmez mi? Bunların bu dört beş kategoriyi düşündükten sonra sizlerle paylaşıyorum. E, o yüzden bu kadar uzunca hazırlık ve bir düşünce sürecinden sonra yayınladığım için hepsinin anlamlı ve mantıklı gerekçeleri var. Bunların hepsini Sayın Başkan'a anlattım. Neler var bu YouTube kanalında ve bundan sonra da neler olacak göreceksiniz. Tabii ki değişme ve yeniliğe açığım. O anlamda e, başlangıçta üç kategori olarak başladığım YouTube yayınlarıma bir de dördüncü kategoriye ekledim. Meslekten hikayeler. Eğlenceli ve güzel ve sektör içine yönelik, aynı zamanda da sektör dışında insanların merak edebileceği ve eğlenebileceği video kategorisi olarak düşündüm. Neler var YouTube kanalımda? bir. Gündem. Gündemdeki olayların hukuki yorumlanması. İşte görüyorsunuz televizyon programlarına çıkan ve halkın yoğun ilgi gösterdiği bazı olaylar oluyor. Ceza davaları ya da benzer alanlarda yine. Bunlarla ilgili hukuki yorumlarımı yaptığım bir gündem kategorisi var ki televizyon kanallarında zaten hukukçu arkadaşlar, meslektaşlarımız bunları yapıyorlar. O yüzden bunun reklam yasağı olarak nitelendirilebilecek bir durum olmadığına e, karar verdik. Hem baro başkanı, hem Barolar Birliği e, baş danışmanı, hem yönetim kurulu üyeleri de bu anlamda bir sıkıntı olabileceğini düşünmedik. Zaten de yok. Diğer vizyon kısa hukuki bilgilendirmeler içeren kategori. Aslında size en çok faydalı olan ve olacağını düşündüğüm kategori buydu. Çünkü insanlar evet hukuki açıdan çok sınırlı bilgiye sahip. Günlük hayatta karşılaşabileceği sorunlara karşı nasıl çözümler üretebileceğini veya nasıl davranabileceği konusunda pek bilgi sahibi değiliz. O yüzden bir bilen olarak, bir hukukçu olarak basit, günlük hayatta sıkça karşılaşacağımız olaylarda nasıl davranmamız gerektiğini, hak kaybı yaşamamız açısından neleri bilmemiz gerektiğine ilişkin bir kategoriydi bu kısa hukuki bilgiler. Bu videoları da paylaşırken bu kategoriyle alakalı videolar meslektaşların pazarına, para kazanma sahasını ihlal eder mi etmez mi? Ama zaten şunu düşünerek paylaşıyorum ben. Bu tarz soruları sormak için avukata gelip zaten pek para verme eğiliminde değildir insanlar. Ve e, avukata danışacak ekonomik gücü de olmayabilir. Adli yardım, baroların sunduğu adli yardım hizmetleri bu anlamda yetersiz kalabilir. Ki zaten çok sınırlı imkanlarla hareket ediyor baro ve kapasitesinin çok çok üzerinde yardım etmeye çalışıyor insanlara. Bu anlamda İstanbul Barosu takdire şayandır. Diğer tarafta zaten avukatların para kazanabileceği işler olmayan konularda kısa hukuki videolar paylaşıyorum ben size. Bir dava başından sonuna kadar nasıl götürülür? Dava dilekçesi nasıl hazırlanır? Neler yazılır?
Duruşmaya çıktığınız zaman ön inceleme aşaması, delilleri sunma safhası, bunları gayet hani böyle bu kadar komplike şeyleri basite indirgeyerek size verip de avukatsız yolunuza devam edin diye bir ne bir yönlendirme yapıyorum ne başka bir şey. Zaten mümkün değil. Eğer bir dava varsa mutlaka avukatla takip edilmelidir. Mutlaka yakınınızdaki, güvendiğiniz, şehrinizdeki bir avukatla davanızı takip etmeniz önemlidir. O yüzden avukatsız yola çıkın, avukatsız dava açın, takip edin, sonuca gidin gibi bir düşüncem olamaz. Böyle bir düşünce kendi topuğuma sıkmak olur zaten. O yüzden bu kategoriyle alakalı da bir sorun olmadığına kanaat getirdik. Diğer kategori kişisel gelişim kategorisi. Kişisel gelişim kategorisinde paylaştığım videoların potansiyel hedef kitlesi zaten meslektaşlarımız. Arkamızdan gelen genç meslektaşlar, stajyer avukatlar, hukuk fakültesi öğrencileri, hatta hukuk okumayı düşünen lise öğrencileri. Bu tarz videoların zaten hedef kitlesi avukat ya da potansiyel avukatlar olduğu için ya bunun reklam yasağını ihlal ettiğini zaten düşünemeyiz. Ben avukata mı reklam yapacağım ya da stajyer avukata mı reklam yapacağım? Yani B iki B dediğimiz sektör içi insanlar arasındaki etkileşim reklam yasağını ihlal edemez. Diğer kategoride meslekten hikayeler kategorisiydi. Dediğim gibi bu yayın hayatına başladıktan sonra eklediğim bir kategori oldu. Bu da yine esasen potansiyel hedef kitlesi yine sektör içi meslektaşlar. Yani o kadar yoğun ve stresli bir işimiz var ki en azından bazı eğlenceli olaylar, hikayelerle biraz uzun tebessüm edebiliriz. Sektör içinden olduğu gibi sektör dışından insanları da güldürebilir, eğlendirebilir. Ve biz avukatlar kadar başına ilginç olaylar gelebilen başka meslekler olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü yani bin bir insanla görüşüyorsunuz, karşılaşıyorsunuz. Borçlu müvekkil, hakim, savcı, memur ya da şehir dışındaki adliyede çalışan insanlar, yolda geçtiğiniz, karşılaştığınız bir dünya insan. O kadar garip olaylar geliyor ki başınıza ve bunları paylaşarak hem genç meslektaşlara biraz tecrübe, hem böyle bir durumda nasıl davranacağınıza dair bir yol, hem de güldürecek, eğlendirecek video kategorisi. Ben bu video kategorisini oluşturduktan sonra hatta hukuki haber nokta net aracılığıyla diğer meslektaşların da bu tarz videolar paylaşmasını istedim. Keyif alırız izlemekten ya da okumaktan ya da dinlemekten. O yüzden bu kategorinin de reklam yasağını ihlal ettiğini düşünmedik. Anlaşılacağı üzere reklam yasağını ihlal eden bir şey yapmadım. Bu son videom olabilir adlı videomda. Ha, izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Yukarıda çıkmış olması lazım. Orada da zaten anlattığım gibi. Yani ben bunu uzunca bir hazırlık sürecinden sonra karar verdim YouTube'da video paylaşmaya ve avukatların da artık YouTube mecrasını etkin kullanması gerektiğini düşünüyorum. En büyük sivil toplum kuruluşudur İstanbul Barosu. Kadrosu ve mevcut avukat sayısı itibariyle dünyanın en büyük barosu ünvanı bizde ve bunu da kolay kolay vereceğimizi zannetmiyorum bir başka baroya.
Ve barolar, Barolar Birliği halkı hukuki olarak bilgilendirmek, bilinçlendirmek adına en önemli misyonu üstlenen S T K'lar. Baroların da YouTube kanalları olmalı. Nitekim İstanbul Barosu'nun da var, Barolar Birliği'nin de var ve Metin Feyzioğlu Başkanımın da bir YouTube kanalı var ve buradan videolar paylaşıyor. Ee, çok da değerli, çok da kıymetli videolar. Çok daha etkin ve YouTube'un kurallarına uygun. Bakın, YouTuber avukat olur mu demiştik ya hani. Yani YouTuber avukat olur mu? YouTuber'lığı ne olarak tanımladığınıza göre değişir. Eğer YouTuber'lığı e, çok küçük yaştaki çocuklara bir şey anlatan, oyun oynayan ya da farklı e, şekilde konuşan kişiler olarak değerlendiriliyorsak, değerlendiriyorsak YouTuber'ları, o zaman avukatlığın saygınlığına, e, duruşuna pek uygun düşmeyeceğini düşünebiliriz. Ama böyle bir şey değil. YouTube bir mecra. YouTube'u bu zamana kadar en etkin kullananlar evet daha küçük yaştaki çocuklara hitap eden YouTuber'lar olabilir. Ama bu kuralları değiştirebiliriz. Bunun için buradayım zaten. Yani avukattan YouTuber olur mu? Olur. Hani sadece YouTube'un kurallarına uymanız gerekiyor. Yani burada hele ki hukuki konulardan bahsediyorsak çok karmaşık hukuki kelimeleri, eski Türkçe kelimeleri seçerek bunlarla anlaşılmayacak bir şekilde uzun cümleler kurarak insanları bilgilendirmeye çalışmanın bir manası yok. Mühim olan karmaşığı basite indirgeyerek ve insanların anlayabileceği şekilde sunmak. Yani iletişiminde altın kuralı bu. Yani iletişim olması için iletebildiğiniz ve karşı tarafın da anlayabildiği bir bilgi olması lazım. Mamafihlerle, ahsukapslarla, e, muvacehesindelerle falan vatandaşa bir şey anlatamazsınız. Yani, yani birçok meslektaş bile bu kelimelere aşina değil ki. Yani daha basit anlatabilirsiniz. Daha yeni Türkçe kelimeleri seçerek ve mümkün olduğu kadar akıcı bir dilde anlatarak. YouTube'un da en önemli kuralları bunlar. Neden akıcı ve hızlı konuşarak diyorum? Çünkü artık vaktimiz yok. Hiç kimsenin vakti yok. seksenli doksanlı yıllardaki o rahatlık, o boş vakitler, o misafirlikler, görüşmeler, konuşmalar bitti. İnternetin hayatımıza girişi birçok olumlu şey kattığı gibi birçok şeyi de götürdü. Bakınız bununla alakalı bir kişisel gelişim videom var, paylaştım. doksanlı yılların misafirlik anlayışını şimdi WhatsApp grupları aldı. İnsanın birbirine gidip gelecek vakti yok. Halbuki o zamanlar arabamız yoktu. Ulaşım araçları bu kadar fazla değildi ama daha çok gidiyorduk. Şimdi herkesin arabası var neredeyse ama birbirine gidip gelen akraba sayısı neredeyse yok. Yani internet öyle bir meşgul etmeye başladı ki bizi, birçok şeyi yapmaya vaktimiz kalmadı.
Bilgiye ulaşmak da yine aynı şekilde. Ne diyordum? LinkedIn profilimdeki videomda, pardon açıklama yazımda, bilgiye ulaşmanın saniyelerle ölçüldüğü bir dönemde avukatlıkta bu dönüşüme ayak uydurabilmeli. Evet, vaktimiz yok. Meslektaşlar olarak da vaktimiz yok. O kadar yoğunuz ki, insanlar o kadar yoğun ki, ya niye bu kadar yoğunuzu tartışmıyorum ama o kadar yoğunuz ki oturup uzun uzadıya, yavaş yavaş konuşan bir insanı yarım saat, bir saat YouTube'da dinleyecek vaktimiz yok. Bir bilgiye mi ihtiyacımız var? Hop alıp çıkmak istiyoruz. O yüzden hukuki bilgilendirme içeren videoların bu kurallara uygun olması gerekiyor. üç dakika, beş dakika, on dakika. Tabii ki dışarıda bırakmayın birçok bilgiyi. E, verilmesi gereken her şeyi verin ama bunu mümkün olduğu kadar WinZip, <laughs> yani WinRAR gibi sıkıştırarak vermeye özen gösterin. YouTube'un kendine özgü bazı kuralları var. Evet, bu mecrada, bu mecrada avukatların hukuki paylaşım yapması olgusu yeni. Ve o anlamda da e, önümde şunu örnek alabileceğim diyeceğim insanlar yok. Ama arkadan geldiğini gördüğüm e, deli bir kitle var. Çok konuştum biliyorum. Şimdilik burada bırakıyorum. Video çekmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hangi konularda video paylaşmamı istiyorsanız lütfen yorumlara, D M'den, oradan buradan bir şekilde ulaşıp yazın. E, hepsini okuyorum, emin olun ve e, boşta bırakmak istemiyorum. Bir şekilde dönüş yapıyorum sizlere. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşürüz.